Lozan Dent Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi 2020 yılı itibariyle hizmete açılmıştır. Şehrin merkezinde Gazi Bulvarı Tramvay İstasyonu'nun yanı başında her yere ulaşım kolaylığı ile hizmet vermeye devam ediyoruz. Açılışımıza yakın bir zamanda başlayan pandemiden ötürü hijyen kurallarına en üst seviyede dikkat ederek ilaçlamayı, sterilizasyonumuzu en üst koşullarda yaparak hastalarımıza hizmet veriyoruz. Cerrahi, ortodonti, pedodonti, endodonti, protez ve estetik diş hekimliğinde hizmet vermekteyiz. 3 kliniğimiz, panoramik röntgenimiz ve 10 kişilik kadromuzla bu dönemde de hastalarımıza en hijyenik koşullarda hizmet vermeye devam etmekteyiz.